17 numaralı mutfakta kim yarışıyor? Evet, 16 numaralı mutfak. Kim yarışıyor? Numaralı mutfak. Kim yarışıyor? Ama siz öğrencilere böyle bağırıyorsunuz. Sizi dinlemezler. 10 numaralı mutfak. Evet, 9 numaralı mutfak. Var mı? 8 numaralı mutfak. Var mı? 9 numara, elleri göreyim. Aa, istediğini dinletmen lazım. 6 numaralı mutfak. Kim yarışıyor? Kim yarışıyor? Kim? Jürilerimiz için kocaman bir alkış. Değerli yarışmacı, değerli arkadaşlar. Gidip bu. Evet, ver DJ müziği.
Murat Yaşçay, Yusuf Yerli,
Etkinlik boyunca 70'ten fazla kategoride dünya çapındaki ülke uluslararası arenada kıyasıya bir yarış.
Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah bismillah.
Zira kurdele kesim törenimiz var.
Başkanı olarak bundan da teşekkür ediyoruz kendilerine.
Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım tekrar. Yine güzel bir işin altına imza attınız. Ya Allah Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Uluslararası İstanbul Yemek Günleri özellikle de ikinci defa ev sahibi olmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade edeceğim. Yer itibariyle Tuzla gastronomide İstanbul'un ilçelerinin içerisinde spesifik bir özelliğe sahiptir ve gastronomi Tuzla için balık ve köfte başta olmak üzere birçok konuda gerçekten müthiş bir mutfağımız olduğunu ifade edebilirim.
Daniela Pantic Bahru,
Böylesine bir organizasyon ev sahipliği yapmak, yani 22 ülkeden katılımcıların olması, 78 farklı kategoride yüzlerce arkadaşımızın katıldığı bir organizasyon.
Ahmet Hızır Baba, Maymehdi Gandhi, Burak Yıldız, Zeki Demir jüri üyelerimiz.
Gerçekten böyle bir zenginlik ve büyük bir kültürün Tuzla'dan Türkiye'ye yayılmasından dolayı da ayrıca mutluluk duyuyoruz.
10.
Ve biz burada bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle de bu festivalin evet yemek kültürünü geliştirmek, evet bütün gıdaların sıfır atıkla beraber mutlaka tasarruf edilmesi gerektiğini, en iyi şeyin tasarruf olduğunu ama gelecekteki çocuklarımıza bırakacağımız dünyada kaynaklarımızı daha iyi kullanabilmek ve daha sürdürülebilir bir dünya için bu farkındalık oluşturmak.
Selçuk Yıldırım, Eray İpek, Metin Dinçer, Hüseyin Özkan, Murat Tekin. Birinci ve beşinci.
Bu festivalde, bu 4 gün boyunca da bu farkındalığı da oluşturmaya çalışacağız inşallah.
Biliyorsunuz ki 20. Uluslararası İstanbul Mutfak Günleri, Uluslararası İstanbul Gastronomi Festivali iki isim hakkı var. 20.sini gerçekleştiriyoruz. Bu yıl 13-16 Aralık Tuzla'da, Tuzla Marina'da gerçekleştiriyoruz. Festivalimiz 2015 yılında kıtalar arası olimpiyat hakkı aldı. International unvanı aldı. Festivalimize 27 ülkeden 1600'e yakın da yarışmacının katıldığı bir festival ve dünyada ilk üçte olan bir festival. 27 ülkenin kendi aşçılık milli takımları, ülkemizin meslek liseleri, mutfak sanatları üniversitelerin mutfak sanatları bölümleri ve sektörde çalışan şeflerimizin katıldığı bir festival. Tabii bu festival sadece bir yarışma değil, uluslararası akredite edilmiş, aldıkları dereceleri uluslararası standartlarda kullanılabilen bir program. Aldıkları dereceler ve madalyalarla birçok ülkeye gidip onlara referans olan bir program bu.
General President of the big federation in Tunisia, ben Federation Tunis Federation Başkan. I come to Turkey with my friend here in the best festival in Tuzla. I bring a big team from Tunisia, Morocco, Algeria for participate in this festival because it's very, very, very important in Turkey and in the world. This festival is very nice. Tuzla also place, we like this place because this place is a touristic place and very nice place. Also the festival, too much people coming from the world, from the too much country. I like Turkey too much. I like Istanbul. Every time I will come, and for it's good for the future my association and my federation in this country with my partner in Turkey.
20 yaşındayım. Yaklaşık bu 3. yılım Taşvet'in düzenlediği yarışmada. 3 yıldır bu yarışma için koşturuyorum. Geçen senelerde 2 altınım var. Ondan önceki senede bir bronzum var. Bu sene de yılın genç altın şefine geldim. Hedefim şampiyon olmak, kupayı alıp İzmir'e evime dönmek.
Yapmaya çalışıyoruz.
Tamam. Şimdi
Yiyor muyuz?
Sinop bölgesine ait coğrafi işareti olmuş bir mantıksın. Bir tane alın. Bir değnek olmuyorsa.
Tamam, bakayım. Bir göreyim şöyle. Ha, oldu gibi mi?
Bunun bir tanesi bu.